Ay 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 tamam. Sıkışmadan gitsek iyi olacak. Ben kapıyı açıyorum. Ben çıkayım. Abi işte Kore, hadi gel çabuk. Tamam geliyorum. Biz de çıkalım. Gel bakalım. Her neyse artık gitsek iyi olacak. Kardeş biliyorsun ki bizimle geliyorsun. <clears throat> Evet biliyorum. <clears throat> Gel. Ve ertesi sabah sabah ve Haziran Haziran ayı gelmiştir. Haziran'ın biri olmuştur. <coughs> Hadi bakalım. Sana bugünden iyi şanslar. Biliyorsun ki deneme sınavının son günü. günü. Aynen okulda ana sınıfında deneme sınavı. <laughs> Arkadaşlar ana sınıfında deneme sınavı olmuyor ama ben e, kafadan <laughs> attığım için yani ikinci sınıftan mı ne başlıyor? Pek hatırlamıyorum. Deneme sınavının son günü ve ben çalışmayı unuttum. Aa, televizyonda en sevdiğim dizi var, hemen izleyeyim. Daha sonra çalışırım. Na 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 na. Saat dokuz. Benim uykum var. Piu. Piu. <coughs> Of, ne yaptım ben? Gerçekten çok kötü. Evet çocuklar, iyi şanslar. Bari bizi yerde tutmasaydı. Hı, aynen. Deneme sınavına çalıştım mı Pinky Mina? Hayır, unuttum. Biz çalıştık ve kesin yüz alacağız. Bizim başkentimiz tabii ki de bizim başkentimiz tabii ki de İstanbul'du. Pardon pardon Almanya'ydı. <clears throat> Kuziş, üzgünüm. Üzülme Kuziş ya. <clears throat> Kantinden gerçekten de beslenme almıştım da. Tamam. Dün deneme sınavına çalıştım ama hayır, seni bir kapıda bin saattir bekledim. Aslında beklemedin. Beklemiştim. Çalışmanı bekliyordum. Ama sonra canım sıkıldı. Bu yüzden televizyonu izlemeye gittim. Ve daha sonra da benim uykum geldi. Diye horul horul uyumaya başladım. Anlıyorum kuziş. Üzülme, merak etme. Üzülmeyip de merak etme. Kafam karıştı kuziş. Olsun olsun. Hmm, kızlar. Ah, ne oldu? Çalıştınız mı bugünkü son deneme sınavına? <clears throat> Hayır ama ilçede yapılacağı için çok korkuyorum. Çalışmayı unuttum. Yeterince çalıştım ki bol bol test çöze çöze ee, uykum geldi. Bütün test kitabını bitirdim. Oha, bana bırakmadın. Ne yapayım kız iş? <clears throat> Çok canım çekmiştim. Tamam tamam. Her neyse. Ben de bol bol çalıştım. Ben ama çalışmayı unuttum. Sıfır alacaksın. Hayır, almayacağım. Çünkü hatırlıyorum konularım. Bari ikimizi devirmeseydin kuziş. Aynen. Öf, ben birazcık bahçeye çıkacağım. Çocuklar, öğretmen geliyor. Hadi dizisi iyi olacak. Deneme sınavında bugün burada yapacağız. <clears throat> Var ya, birbirimizden çok ayrı olduk. Yani hepsi Mia'dan başladım. Aynen. Evet çocuklar. <coughs> Günaydın. Günaydın öğretmenim. Evet. Oturabilirsiniz.
Oturmadım ki, ben hep ayaktaydım. Ayaklarım yoruldum. Ona toynaklarını diyeceksin. Her neyse. Evet çocuklar, bugün son deneme sınavı. Çok çalıştığınızdan eminim. Hepiniz birinci olacaksınız. Buna da eminim. Evet. Çok konuşmadan. Ama öğretmenim çok konuştun. Ee, hani e, size A B kitapçıklarını dağıtacağım. Oley, A aldım. Ben de B aldım. Ben A aldım. Ben de B aldım. Ben A aldım. Kuzenler kuzene A aldı. A aldım. A aldım. O ne demek yani? Yani A kitapçığı aldık ikimize. Evet çocuklar. İyi şanslar diliyorum. Evet, başlayabilirsiniz. Süreniz dediğim gibi altmış dakika. <coughs> Ne zaman dedin? Öğretmenim? Dün demiştim ya çocuklar, ya da neyse şimdi de demiş olabilirim, pek hatırlamıyorum. Şimdi dedin öğretmenim. Tamam, siz başlayın. Hadi, zaten süreniz altmış dakika. Hmm, tamam. Birinci soru. Türkiye ay, başkentimiz neresiymiş? Tabii ki de İst- ay, Almanya. C. Sesli sesli konuşmadan yapar mısın? Ben yapayım. Ankara. altmış dakika sonra. Evet çocuklar. Şimdi e, şimdi e, cevap cevapları getirin. E, kitap kitapla mı beraberdi? Hayır. Sadece cevap formlarınızı getirin. Tut. Dört. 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 Tut. Evet. Hepiniz getirdiniz mi cevap formlarını? Evet öğretmenim. Tamam. Her neyse. Teneffüse çıkabilirsiniz. Ne? Ah. Gerçekten çok yoruldum. Uyuyacağım. Evde değilsin. Okuldasın. Hadi uyan. Var.
Çocuklar beni korkuttunuz vallahi. Olsun. E, birazdan e, zil çalacak. Ding. Niye ağzını açıyorsun? Aa, ya niye tokat çakıyorsun? Üzgünüm. Her neyse. Bizim de yerlerimize geçsek iyi olacak. Yay. Biz sanki beşiğe biniyoruz. Ben bebek değilim. O zaman niye anaokulundasın? Beşiğe binecek kadar bebek değilim. Her neyse. Evet çocuklar. Ve dersin sonu. Ding. Evet. Gidip ablalarınız sizi alacak. Yani sınıflarınız siz gitseniz iyi olacak. <clears throat> Neyse bay bayın. E, öğretmenin ne dediğinden anlamadım ama çıkalım. Hadi. Woo, woo. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Ben M L P İkizler <clears throat> Pardon. Merhaba arkadaşlar. Ben M L P İkizler kanalından Flowers'ta birazcık hızlan lütfen. Çekil. Merhaba arkadaşlar. Ben M L P İkizler kanalından Pinky Mina. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çekil şuradan. O kadar hızlı olmaz. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ben M L P İkizler kanalından Flowerstar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.